Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için HazEr çiftinden özel ve yeni videolarla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem oyuncular, muhteşem kareler, muhteşem görüntüler sizlerle beraber arkadaşlar. Her zaman yan yana, el ele görmek istediğiniz iki muhteşem oyuncu, iki muhteşem, e, başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerini, en özel kare, karelerini bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlayıp sunuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.